Evet, Yassıada'dayız. Adalet ve Demokrasi Adası'nda e, adayı geziyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı e, var. Sayın Devlet Bahçeli var. Cumhurbaşkanı Yardımcısı var. E, ve diğer yetkililer var. Şu anda adadaki kulede, Fener'deyiz. Burada. E, ada çok güzel. Her tarafı yeniden yapılmış. Ve içerisinde çok sayıda müze, kütüphane, cami, kültür merkezi e, var. Ve bu burada da işte şu andan itibariyle e, protokol, Sayın Cumhurbaşkanı, diğer yetkililer var. Biz de evet onlara eşlik ediyoruz. Evet. Kuledeyiz şu an. Şey, Deniz Feneri'nin bu noktadayız. Ee, oralarda göreceğiniz üzere.